Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ile Kosta Rika Cumhuriyeti Dışişleri ve İnanç Bakanlığı arasında protokol alanında işbirliğine ilişkin mutabakat muhtırası. İmzacılar: Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Kosta Rika Cumhuriyeti Dışişleri ve İnanç Bakanı Sayın Arnoldo Andre Tinoco. Memorando de Entendimiento sobre la cooperación en el ámbito del protocolo entre Ministerio de Relaciones Exteriores y Culto de la República de Costa Rica y el Ministerio de Relaciones Exteriores de la República de Türkiye. Los firmantes son Ministro de Relaciones Exteriores y Culto de la República de Costa Rica, Su Excelencia Arnoldo Andre Tinoco, Ministro de Relaciones Exteriores de la República de Türkiye, Su Excelencia Ministro Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu.
Kendisi ülkemizi Dışişleri Bakanı olarak ilk kez ziyaret ediyor. Kosta Rika devletine ve halkına <clears throat> bu süreçte gösterdikleri dayanışma ve verdikleri destek için teşekkür ediyorum. Bugün değerli mevkidaşımla ikili ilişkilerimizi ve güncel bölgesel konuları da değerlendirme fırsatımız oldu. Aramızdaki coğrafi mesafeye rağmen birçok alanda önemli işbirliği fırsatları mevcut. Özellikle ticaret, enerji, turizm gibi sektörlerde büyük potansiyel var. İkili ilişkilerimizi her alanda geliştirmek için birlikte çalışma konusunda ortak bir irade ortaya koyduk bugün. Halklarımız arasında insani bağları güçlendirmek için eğitim alanına özellikle önem veriyoruz. Bugün de protokol alanında bir mutabakat zaptı imzaladık. Düzensiz göç konusunda tecrübeye sahip iki ülkeyiz. Kosta Rika'ya da bölge ülkelerinden çok sayıda düzensiz göçmenin geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu alanlarda da tecrübe paylaşımı yapacağız ve ilgili arkadaşlarımız önümüzdeki süreçte bir araya gelecek. Bu zor süreçte her gün özellikle uluslararası toplumun bize verdiği destek için teşekkürlerimizi yineliyoruz. Bu vesileyle bir kere daha yardım teklifinde bulunan 101 ülkeye teşekkür ediyoruz. Şu anda sahada Arama kurtarma çalışması yapan ülke sayısı 74, personel sayısı 7098. Şu anda ekip gönderecek olan ülke sayısı 1, gelecek personel sayısı 439 ve yine görevini tamamlayıp ayrılan ülke sayısı 15 ve görevini tamamlayıp ayrılan personel sayısı da 4236. Hepsine ayrı ayrı huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle İstanbul'da yaşayan bir Costa Rikalı kardeşimize de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Manuel Nunes adında bir Costa Rikalı, 5 dil biliyor ve yurt dışından gelen yardım heyetlerine, arama kurtarma heyetlerine yardımcı olmak için, yani tercüme konusunda Adıyaman'a gidiyor ve orada özellikle İspanya'dan gelen heyetlere gece gündüz destek veriyor. Tabii ki halkımıza, oradaki görevlilerimize de tercümanlık yaparak destek veriyor. Huzurlarınızda kendisine de teşekkür etmek istiyorum. Ve Büyükelçiden telefonunu da istedim. Telefonla da arayıp kendisini hem tebrik edeceğim hem de bu zor günlerde verdikleri bu anlamlı destek için de teşekkürlerimi bizzat ileteceğim. Bu böylesine bir zamanda bizimle beraber olduğu için değerli mevkidaşıma çok teşekkür ediyorum. Ülkemize hoş geldiniz. Umarım bundan sonraki süreçte karşılıklı ziyaretler ve temaslar, yine ortak mekanizmalarımızın düzenli toplantılarıyla birlikte ilişkilerimizi daha da geliştiririz. Bölgesel konularda da işbirliğimizi güçlendirme konusunda arzumuz var. Muchas gracias.
Mr. Çavuşoğlu, thank you very much for receiving me in spite of the difficult situation.
Teşekkürler Sayın Bakan Çavuşoğlu. Beni bu zor durumda kabul ettiğiniz için de teşekkür etmek istiyorum.
First of all, I would like to express again our sincere condolences to the government and the people of Turkey for the tragic loss of life due to the earthquakes of past February 6th that had their epicenters in the southeast region of the country.
Öncelikle bir kez daha en içten başsağlığı dileklerimizi Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne ve Türk halkına iletmek istiyorum. Bu trajik can kayıplarından dolayı gerçekten güneydoğusunda ülkenin merkezi olan bu deprem çok büyük bir felaketti.
Costa Rica stands in solidarity with Turkey in these challenging times, and we are continuously exploring more ways to support you and your people in the relief, recovery, and reconstruction tasks that you are confronting, and the assistance of of the pain of your people.
Costa Rica bu zor zamanlarda Türkiye'nin yanındadır ve daha fazla nasıl size ve Türk halkına yardımcı olabiliriz? Bununla ilgili yeni yöntemler arayışı içerisindeyiz. Bu zor bir dönem ve çok Zorlu günler var önünüzde. Bunun tabii ki aynı zamanda halkınızın acısını da paylaştığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum.
I would like to congratulate Turkey on the upcoming 100th anniversary of the foundation of the Republic in October 2023.
Türkiye'nin önümüzdeki bu yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı kutlanacak Ekim ayında.
In San Jose, preparations are ready to unveil the bust of to visit Costa Rica.
Bunun için de tebrik dileklerimizi iletmek istiyorum. Yine aynı zamanda sizi Costa Rica'yı ziyaret etmek için davet etmek istiyorum.
The visit would be an excellent opportunity for carrying out round political consultations, and it could be an appropriate time to discuss further trade promotion issues with the participation of foreign trade business authorities from Turkey and Costa Rica and all the countries surrounding the Central American region.
Bu ziyaret, bu siyasi konsültasyonlar için son derece önemli bir mekanizma tesis edecektir. Ve bu vesileyle ticari anlamdaki ilişkilerimizi nasıl geliştirebileceğimizi de tartışabiliriz, ele alabiliriz. Hem Türkiye hem Costa Rica'daki dış ekonomik ilişkiler kurulları, temsilcileri Orta Amerika'da bu ilişkini nasıl geliştirebileceğini konuşabilirler.
I'm also pleased to inform you that the Ministry of Education is already studying a draft of the cooperation agreement in the field of higher education sent by the Embassy of Turkey on further cooperation for the prevention of natural disasters
Bir kez daha farklı alanlarda anlaşma imzalama konusundaki niyetimizi de ifade etmek istiyorum. Doğal afetlerin önlenmesiyle ilgili işbirliği ve yine her iki ülkenin depremle ilgili çalışan kuruluşları arasında işbirliği gibi.
through seismographs between the agencies of each country. We like to reiterate our commitment on strengthening cooperation with Turkey in various areas such as trade promotion, higher education, disaster relief and prevention, and environmental protection.
Bu çerçevede Türkiye ile işbirliğimizin güçlendirilmesiyle ilgili özellikle ticaretin teşvik edilmesi, yüksek öğrenim, afet yönetimi ve afetlerin önlenmesi ve aynı zamanda bununla ilgili koruma faaliyetlerindeki işbirliğinin de son derece önemli olduğuna inanıyoruz.
We believe that by working together, we can achieve greater success and contribute to the well-being of our peoples.
Birlikte çalışarak çok daha iyi bir başarıya imza atabiliriz.
Turkey.
Bir kez daha Türk halkına ve Türkiye hükümetine başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum.
Thank
Let's have a photo here.
you. Yeah.